Selam, Baldurs Gate serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredeyiz? Balıkçı köyündeyiz. Burada Ankheg yuvası var. Burayı temizleyeceğiz. Balıkçılarla konuşacağız. Bu bölüm bitirdikten sonra da yüksek ihtimalle de haydut kampına gideceğiz bir aksilik olmazsa. Evet, hadi bakalım. Şimdi Ankhegler biraz sert vurabiliyor.
My honor is my life.
O yüzden böyle bir önce şekil şuku yapacağız.
By Temper Shield! Uh-huh. Welcome. What is it this time?
Okey, güzel. Şimdi önden bu arkadaşı
Helm, give me strength!
Make it quick.
göndereceğiz. Geri kalan herkes menzilli olacak.
What is your command?
Biraz oyunun sesini
Cool, but
Whatever they need.
kısıyorum.
You rang?
Aynen.
By Helm, yeah!
Aynen mesela.
Yes?
For us!
İstiyoruz ki
Give us victory!
bizim çocuğa hedef alsınlar.
you point more plate and fucking steel.
Seni ön tarafa gönderebiliriz. Nasılsa arkada kalıyorsun.
For the glory of
What?
Güzel.
Helm!
Tıklat. Güzel.
Make it quick.
Uh-huh.
Tıklatı öğren bakayım. Başaramadım. Tüh, rezil.
Less talk, more fight.
Yes?
Ben bir tanesini alabilirim.
What? No sooner said than done.
Bunları daha sonra alıp satabiliyorsunuz.
My honor is with Helm's.
O yüzden toplamanızı tavsiye ederim. Bu bölümde, bu kısımda yani ankekler 950 tecrübe puan, 975 veriyormuş.
Make it quick, of course.
Güzel. Hem para hem de tecrübe kasmanız açısından.
As you will.
Ama önden tankınızı gönderin.
Yes, no sooner said than done.
By Helm, as you will.
What? A waste of my talents.
My as you will.
Mesela.
Make it quick.
Güzel.
Yes?
No sooner said than done. Bunları tanımlayamadık henüz. Neymiş bu? Taşlanmadan koru. Bunları buraya. Ateş değneği. Tamam.
What? A waste of my talents.
Hell yeah!
Ben sonra offline'da gelip bunları toplarım. Sonra satarım.
Make it a waste of my talents.
Gerde. Burada bir vatandaş var.
Fine, as you will.
Yeah?
<clears throat> Buraya ankekler ile kapışmaya mı geldiniz? Pekala, iyi dinleyin. Şu an çiftleşme mevsimi, dolayısıyla çoğunlukla dişiler biraz daha ağırlık kazanmak üzere yüzeye çıkıyorlar. Açlar ve saldırganlar. Çok fazla ve <laughs> açlar ve saldırganlar ve çok fazlalar. Şimdi bu alıştırmanın amacı onları yok etmek değil, aksine popülasyonlarını kontrol edilebilir bir seviyeye indirmektir. Unutmayın, toprağı havalandırmaları hasat veriminin %15'in artmasını sağlıyor. Hasadın veriminin. Yiyecek önümüzdeki birkaç yıla yetebilecek durumda. Oradayken bunu aklınızdan çıkarmayın. Yeterli olduktan sonra sadece yakala ve serbest bırak <laughs> şeklinde olacak. Anlaşıldı mı? Hareketliliğin çoğunu yaklaşık 50 metre doğuda başlıyor. Şimdi hepiniz yola koyalım bakalım, olan biteni buradan izleyeceğim. Peki. Gerdinde 4 olan kotamı aşamam. Peki. O zaman bunların mağarasına girdikten sonra
Yeah, no sooner said than done.
My honor is yeah!
sadece al ve çık yapmamız gerekiyor. Ben buradan bunu anlıyorum.
What?
Eat flaming! Or possibly frosty.
Who squeaky wheel gets the kick.
Sen şuradan gel bebiş.
Make it quick.
<clears throat> Güzel, biri düştü.
Yes?
Go for the eyes, Boo. Go for the eyes.
Go for the eyes. Ne oldu? Minsk silah kullanılamıyor. O zaman buna geç. Bunu kullanma. Uzun kılıç. Varmış bir tane daha.
What?
Biz mi koparıyor?
Give us
Sen...
Make it quick.
victory!
Hayır.
You point, Bunch.
Bırak bakalım.
Yes, of course.
Helm with Helm's blessing.
Tavuk.
What? Of course.
Şu çiftçi abimizle hemen bir konuşalım. Nasıl siren çalıyor belli değil ya. Gidemiyor da.
Please, will no one help me?
Yalvarırım, bana kimse yardım etmeyecek mi?
Anyone?
Herhangi biri.
I've nowhere else to be turning.
Gidecek başka yerim yok. Size yalvarıyorum efendim. Çiftliğimde garip şeyler oluyor ve eskisi gibi güçlü değilim. Size verebileceğim hiçbir şeyim yok. Olsaydı bile ihtiyaç duyacağınızdan şüpheliyim lütfen. Artık yardım aramanıza gerek yok. Ne yapabilirim? Yüce Ana adına teşekkürler. Oğlum ve arkadaşları kayıp sığırımızı aramaya gitmişti. Sonra da onlar da kayboldu. Sonra onlar da kayboldu. Gideli günler oluyor ve etrafa bu kadar haydut varken kim bilir neler oldu. Nereye gittiklerini bilmiyorum ama batıya doğru giden ize benzer şeyler gördüm. Lütfen Nathan'ı bulun, Nathan'ı. Oğlum olmadan çiftliği elimde tutamam diyor ve görevimiz güncellendi. Çiftçi Bruno'nun kayıp oğlu peki. <clears throat> Ya eyvah. Herkes bir dursun.
Yeah!
Make it quick.
Tempest, give us victory!
Bana saldırın aynen. Hadi çocuklar. Bravo.
Flaming! Or possibly frost. What is it this time?
Yes?
Güzel. Vurmayı başardı. Helal olsun.
What?
Hemen iyileştirelim dostumuzu.
Make it a waste of my talents.
My yeah!
Yeah? No sooner said than done.
Şimdi mağaraya gireceğiz.
What? Make it quick. No sooner said than done.
<laughs> Çiftçinin oğlu bu mağarada. Düşman görüldü.
Helm with Helm's blessing.
Güzel.
Yes?
Go for the eyes, Boo! Go for the eyes!
Aman.
They wish my ear as directed.
Yes, I wish your ear.
What?
Güzel.
Go for the eyes, Boo!
Give us victory!
Go for the eyes!
Oğlum fena vurdu ha. Çakal. Hem buraya vurdu hem buraya.
Hello?
Sen bunu iyileştir. Sen kendini iyileştir.
By hell! My honor is my as you will.
Şu üst tarafa gitmeniz gerekiyor. Hem sayılarını çok
Make it quick. A waste of my
Less old plate
azaltmamak için.
talents.
and fucking
Hell with
Hem
steel.
Helm's blessing.
de istediğimizi almak için.
Yes?
Eyvah. Şey bitti. Ona tekrar basmamız lazım buff'ı. Vurun kahveye.
Thy call?
Güzel.
What?
You rang?
By hell!
Make it quick. Yes? No sooner said than done.
My as you will.
What?
Go for the eyes, Boo! Go for the eyes! Rusk!
Make it quick. A waste of my talents. Yes? No sooner said than done.
By thy Valkor's Tempest, give us victory!
Öldü mü? Yok.
What?
Bravo.
Make it quick.
Hell yeah!
<clears throat> Aynen şu kısım. Aradığımız yer.
Yes? No sooner said than done.
Go for the eyes, Boo! Go for the eyes!
Fazla etliye sütlüye karışmayın onun dışında.
Whatever they need.
Oo, güzel. 16 kesici hasar verdi.
What? No sooner said than done.
Şimdi burada Bruno'nun oğlu var. Evet, onu kucaklamamız gerekiyor.
Make it quick.
They wish my as well as I can.
Şimdi burada da bir sürü item var. Onları da almamız gerekiyor.
Yes?
Ben potları alayım.
No sooner said than done.
Bruno'nun oğlunun cesedi. Yazık. Şimdicik potları bir şuraya koyalım. İkincisi burada tanımlayamadı. Peki. Bir sürü item var. Bunları tanımlayamıyor. Bunu tanımladı. Güzel. Artı bir hançer satacağız. Bunu bir tanımlayalım. Zincir zırh artı bir. Sürtünmeye karşı kim giyebilir bunu? Sen nasılsın? Bununla mı daha mı iyi? Hiçbir farkı yok. Geçmeli zırh. Hangisi daha hafif? Ağırlık 40, ağırlık 20. Bu çok daha iyi.
Minsk'cim sen çocuğu yükleyebilir misin?
Cool. Butt kicking for goodness.
But kicking for goodness. Aldın mı? Güzel, aldık. Çocuğu da aldık. Burada başka bir şey kalmadı.
What?
Şimdi buradan çıkmamız lazım.
No sooner said than done.
Fazla nüfuslarını azaltmadan. Etrafta da varlar çünkü. Lan nereden dolanıyorsun? Gel buraya.
Of course.
Okey. Şimdicik. Hadi. <laughs> Ceset kimde?
Make it quick.
Minsk'te. Bana ver bakayım onu.
You point, I punch. Butt kicking for goodness.
Sen değil, sen değil.
Yes? No sooner said than done.
'Twill be hard going without my son.
Korkarım Nathan ölmüş bayım. Çiftliğinizi garip hayvanlardan korurken ölmüş diyeceğiz. Hayır, biricik oğlum. Kara bir gün. Bu çiftlik için öldü ama ben çalışmak için çok yaşlıyım ve yerine birini tutmak için de çok fakirim. Onu ve tarlamı kaybettim. En azından artık biliyorum. Yardım için teşekkürler ama yalnız kalmak istiyorum diyor bize. 500 tecrübe puanı kazandık. Şimdi gidip de oğlunu da hocam al cesedini diyeceğiz.
'Twill be hard going without my son.
Burun biz ihtiyacımız olanı fazlasıyla aldık. O yüzden bu fazladan 100 altını alarak bize iyilik yapmış olursun. Bize fazladan yük oluyor diyeceksiniz. 100 altın kaybediyoruz ama 1000 tecrübe puanı alıyoruz karşılığında ve de ekibin itibarı artıyor. Ceset de gitti zaten.
What?
Şimdi o kadar iyilik yaptık, gelip evini soyacağız tabii ki de.
Make it quick. No sooner said than done.
Gördüğünüz gibi para çıktı şimdiden.
Yes?
Bereket versin buruncum. Biz de böyle bir delikanlıyız.
A waste of my talents.
<laughs> Ya hadi şu atın etrafından çıkın ya. Burada bir mevzu var. Buradaki arkadaşlarla konuşacağız.
Telman, Soner, Yebatoh. Sen konuş işte.
By hell! With helms
But damn it, Sona, we can't go on like this forever.
Üzgünüm fakat bugün hiç balığımız yok. Belki daha az sorunumuz olduğu bir zamanda. Bekle Yebatoh, belki sorunumuzun çözümü onlardadır. Güvenilir gözüküyorlar. Evet, o sorun. Kusura bakmayın ama biz fakir bir halk olarak böyle belalara pek alışık değiliz. Cidden zor zamanlar geçiriyoruz. Yağmur suyuyla dolmadan önce bir kayıyı bile suya indiremeyiz diyor. İşte Umberlee'nin kaltağı. Bu o diyor. Sakin ol Telman. Kaltak Kraliçe Umberlee'nin bir rahibi tarafından taciz edildiğimizi kastediyor. Neden olduğunu bile bilmiyoruz ama ne zaman olta atsak hava bozuyor. İçimizden ikisi iskelelere yürürken dalgalar tarafından sürüklendi fakat muhafızlara o olduğunu ispat edemedik. Bizi rahat bırakması için ikna edecek güçlü kuvvetli birine ihtiyacımız var. Çok fazla paramız yok ama sana seve seve büyülü bir silah verebilirim. Büyük babamın serüvenlerinden kalma hem de. Belki zahmetlerinin karşılığı değil ama bize büyük bir iyilikte bulunmuş olacaksın, ne dersin? Teklifin adil, yapıldı bil diyeceğiz. Kuzeye doğru ufak bir kulübede saklanıyor. Arkanı kolla ve çabuk hareket et çünkü çok kurnazdır. Peki, bir görev daha aldık.
What? No sooner said than done.
Tabii ki de evinizi soymadan olmaz.
Make it of course.
Kilitli. Silah artı 32 liranızı aldım.
Yes? Of course.
Hadi.
What? Of course.
<clears throat> Bunu direkt bizim çocuklara ver.
Make it quick.
Okey.
No sooner said than done.
Buradan bir yukarı çıkalım. Bir şey var mı? Köprü değil, iskeleymiş bu. İskelenin ötesinde de var. Bir şey yok. Balıklar atlıyor vesaire. <laughs> Evet. Şurada haydutlar olması gerekiyordu. Yoklar mı? Cahira ve Kalit var şurada. <laughs> Bizi bekliyorlar. Şimdi yukarıya gideceğiz ve diyeceğiz ki böyle böyle. 4 tane bıraktık. <clears throat>
My honor is my Yeah!
Yeah?
İyi iş ve işte gitmek, git şehre git kendine o. <laughs> Bu ne ya, bu kadar mıydı? <laughs>
Yes?
Rezillik.
A waste of my talents.
Evet tamam, bu bölümü bitirdik o zaman. Balıkçı köyünün çoğunu araştırmıştık. Buralarda da fazla bir şey yok. Ankekler vesaire var. Bir sonraki bölümde bir şehre gideceğim. Dinleneceğiz, hazırlanacağız. Daha sonra da haydut kampına gideceğiz. Ondan sonra da buralarda fazla işimiz kalmıyor. Baldurs şehrine gideriz diye düşünüyorum, bir aksilik olmazsa. O yüzden burada bir kaydedelim. O yüzden şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.